Olay yıkım esasında dükkanın kolonu patladı ve binada her çalıştığında zaten apartman komple sallanıyordu. Ee, haber verdik emniyet ekiplerine, arkadaşlar geldiler sağ olsunlar. Merhaba. Yardımcı oldular. Şimdi binayı boşalttılar. Bina boşaltma esasında çok insanlar da oturuyordu. Haberdar değillerdi. Can güvenlikleri tehlikede olduğu için o arkadaşları aldılar aşağı çalış. Yani boşalttık şu an. Ama apartman şu an hala çalıştığı zaman bina komple sallanıyor. Diğer yan binalar da sallanıyor. Tehlikeye yani arz ediyor. Binanın bir an önce yıkılması gerekiyor. Yani önümüzdeki günlerde herhangi bir küçük bir sarsıntıda bina çökme ihtimali veya yan binaların temelleri eşildiği zaman herhangi bir çöküntü olabilir. İnsanlar yani tehlikenin arz ettiği için her an yıkılması gerekiyor bu binanın. Herhangi bir zarar verilmemesi gerekiyor.
Bina tahliye edildi mi şu an?
Şu an bina tahliye edildi, evet, evet.
Nereden getirelim? Buradan, buradan. Şu evi.